Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Karantinada neler yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben vaktimi iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Sonuçta bu süreç geçecek. Hayatımıza devam edeceğiz inşallah. Temennim bu yönde. İyi düşünelim, iyi olsun. Kendimizi evde kapamayalım. Ben kendim konuşamadım. <laughs> Ben kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu süreçte. Filmler, videolar, dersler vesaire derken bir yandan YouTube'u da aksatmamaya çalışıyorum. Hatta daha çok video yüklemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bugün de oturmuşken birkaç tane video çektim hatta. Fark edersiniz belki kıyafetim hepsinde aynı olacak. Bu çok önemli bir konu değil. İki videodur buna değiniyorum da hani şey yani öylesine. Tabii ki aynı kıyafetleri tekrar tekrar giyeceğim. Sonuçta ünlü değiliz. Büyük bir gardırobumuz yok. Döndürüp döndürüp giyeceğiz. Maksat hepsinde aynı giydiğimi söylemek istedim. Hani aynı gün çekildiğini göstermek için. Çok hızlı konuştum <laughs> galiba. Bugün Mavilimin saz videosunu çekeceğim. Umarım size faydalı olabilirim. Eğer yanlışım olursa insanlık hali ne yapıyoruz? Görmezden geliyoruz. Ama tabii ki yanlışlarımızı düzeltiyoruz. Bu benim için. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoya geçelim. Sonrasında görüşeceğiz zaten. Hoşçakalın. Ama şimdilik. Bir tane la'yı eksik çaldım arkadaşlar sonunda. Yazarken doğru yazmış olacağım inşallah. Siz oraya göre çalın. Devam veda konuşmasında. <laughs> Mavilim de bu kadardı. Bu videolar size faydalı oluyor mu bilmiyorum. Umarım faydası dokunuyordur. Çünkü amacım sizlere faydalı olabilmek her şeyden önce. Umarım yanlış çalmamışımdır. Umarım güzel olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.